Hadi çocuklar sofraya. Allah Allah. Kime diyorum ben? Hadi sofraya. Hadi. Ablanız nerede? Ezgi. Ezgi.
Sobası yanmasa da, bacası tütmese de içinde aile olan ev sıcacıktır. Annenin şefkati ısıtır duvarları. Bir babanın kanatları altında üşümez hiçbir çocuk. Yalnız çocuk kanatsız kuşa benzer. Yeniden uçması için ona kanatlarını verecek olan ailesidir.
Ah be Ezgi. Ah be yavrum, çok korkuttun beni.
Anne ben özür dilerim. Hepinizden özür dilerim. O benim yüzümden hapiste.
Bak bakayım bana. Bana bak. Aile ne demek? Ne derdi babana? Hatırla. Ne tembih ederdi size? Hatırla. Aile kanadınızın kırıldığı yerde size kanat olandır. Birimizin ayağı takılıp düşse, diğeri onu kaldırmadan yolu devam etmeyecek derdi baban. Değil mi? Eğer biri uçmaktan vazgeçse, diğeri ona kanat olacak derdi. Biz sadece bir aile değiliz ki. Birbirimizin kanatlarıyız aynı zamanda. Yani biri uçmazsa diğeri de uçamaz. Aa, şimdi silin bakayım şu gözyaşlarınızı. Hı. Şimdi her zamankinden daha güçlü, daha bağlı olmalıyız birbirimize. Kimsenin kendini bırakmaya hakkı yok. Babanız dönecek.
İnşallah.
Babanız dönecek. Döndüğünde ailesini güçlü, dimdik ayakta bulacak. Hadi bakalım. Şimdi sofra zamanı. Kalkın hadi.